Reddit üç genç tarafından iki bin beşte kuruldu. on dokuz yıl sonra bile dünyanın en çok ziyaret edilen web sitelerinden biri. Yani sitenin büyüklüğünü düşününce aslında arada çürük elmaların çıkması çok da şaşırtıcı değil. Bugün yanlışlıkla keşfettiğim bazı Reddit sayfalarını göstereceğim. Bu subredditlerin bazılarının sizi cidden rahatsız edebileceğini düşünüyorum. Like'ını at, abone olmadıysan da abone ol. Çünkü videoya geçiyorum. Obsessive Love Stories. Birine ciddi şekilde takıntılı olan ve genelde takıntılı olduğu kişiyi her yerden saklamayı seven bireylerin olduğu yer. Her yerden derken cidden her yerden. Buradaki yazılanların çoğu cidden rahatsız edici. Şuna bir bakın. Seni seviyorum. Mükemmel bir koca olabilirim. İtaatkar, sadık, vefalı. Seni seviyorum, hatta tüm uzuvlarımı kessem bile. Senin tatlı küçük sevgilin olayım. Senden başka kimseye ihtiyacım yok. Ne istersen ben de onu isterim. Sana zarar veren insanları parçalara ayırmak ve yağlı kısımlarını kesmek isterdim. Sinirlerini ve kemiklerini de ayırmak isterdim. Onlardan nefret ediyorsun ve onları sana güzel bir biftek olarak sunmak isterdim. Ne istersen onu yaparım. Seni öpmek istiyorum. Ta ki senin olduğunu anlayana kadar. Senin yanında olmadığımda bir hiçim. Keşke seni alıp götürebilseydim. Seni bağlardım. Böylece bana bağımlı olurdun. Kimseler araya giremezdi ve böylece sadece benle konuşurdun. Sana sonsuza kadar bakardım aşkım. Senin için yemek yaparım, evi temizlerim. Parmağını bile oynatmana gerek kalmaz. Aa, peki abi. Herifin kafadan çatlak olduğunu anlamışsınızdır herhalde. Anlamadıysanız başka Reddit postları var. Onları da gösterebilirim. Ah tanrım, seni hak etmiyorlar. Sen bana aitsin. Bunu hala nasıl fark etmediğini gerçekten anlamıyorum. Bana aşık olduğunu nasıl anlamıyorsun? Her gördüğün kız için beni bir kenara atsan da ve hala diğer insanlarla konuşsan da seni çok seviyorum. Neden ilk tercihim ben olamadım? Eğer dediğin gibi onlardan çok daha önemliysem neden sana dediğimde onlardan ayrılmadım? Senin o aptal küçük sevgilin Amanda benden daha iyi olduğunu sanıyor. Ve hayır, öyle değil. Bu kadar kör müsün? Bunu göremiyor musun? Yoksa sadece umursamıyor musun? Bahsettiği kişinin siz olduğunu düşünün. Subreddit saplantılı oldukları insanları takip etmeyi ve gizlice dinlemeyi legalleştiren insanlarla dolu. Adamların bunları açık açık yazması ve hatta gurur duyması biraz garip. O kadar ileri gidiyorlar ki bunun suç olduğunu bilmeyen kişiler var. Hatta aynı zevke sahip insanlarla ilişki yaşamayı çok istediğini söylüyor. Küçüklüğümden beri çoğu kişiye takıntılı oldum. Takip etmenin, fotoğraflar toplamanın ve yoğun bir şekilde sevmenin yanlış olduğunu hiç fark etmemiştim. Çoğu zaman milleti gizli gizli izliyordum. Ta ki beni fark edip benden nefret edene kadar. Nedenini şimdiye kadar hiç bilmiyordum. Bazı insanlar çok nankör. İnsanlar beni utangaç, sakin, suskun biri olarak tanıyor. Ama yalnız kalmalarım hoşlandığım kişiyi izlediğimde fark edilmemek için. Hoşlandığım biri olduğunda genelde tüm sırlarını o istemese bile öğreniyordum. Bana söylemedikleri şeyleri onların ta kendisinden öğrenirdim. Nasıl mı?
Takip cihazlarıyla tabii ki. Onları takip cihazlarıyla veya gizlice dinleme gibi başka yollarla tanırdım. Bu onları tanımanın daha hızlı ve daha az stresli bir yoluydu. Böylece onlarla konuşmak zorunda kalmazdım. İnsanlarla konuşmak korkutucu, izlemek ve dinlemek ise çok daha kolay. Bu kadar aşık olduğumu hiç mi hiç hatırlamıyorum. Uzun bir süre birini bile sevmedim. Mesajlaşmalarımızı saatler boyunca izliyorum. Tekrar izleyebilmek için görüntülü konuşurken video kaydı alıyorum. Sürekli ona bakıyorum. O benim uyarıcım. Uyarıcım derken neyi kastettiğimi anlamışsınızdır umarım. Ona bakmadan duramıyorum. Onunla konuşmak önceden çok zordu. Arada görmezden geliyordu hatta. Ayrıca takip cihazlarımdan öğrendiğim şeyleri bilmiyormuş gibi yapmalıydım. Daha sonra aramız açıldı. Kötü bir arkadaşlıktı. Birbirimizden ayrıldık. Takıntılı olduğum her ilişki veya arkadaşlık kötü sona erdi. Beni kullandılar. Asla umursamadılar. Umursuyor gibi davrandılar. Hep eğer benim gibi biri olsaydı her şeyin daha iyi olacağını düşündüm. Karşılıklı birbirimizi stalklardık. Uzun bir süre önce bu olayı unutmuştum ama yine aklıma geldi. Bu posta yapılan yorumlar daha da rahatsız edici. Adama üzüldüklerini ve kendilerinde böyle şeyler yaşadıklarından bahsediyorlar. Ben de galiba sizden biriyim. İnsanları fiziksel olarak takip edecek kadar cesur değilim ama onların etrafında ve sosyal medyalarında yavaş yavaş bilgi toplarım. Şu anda ona her gün bağımlı olduğum biri var. Onu gördüğüm her gün bir sürpriz gibi ve neredeyse yanındayken nefes bile alamıyorum. Birkaç gün önce konuştuğumuzda beni tanıdığını ve hatırladığını söyledi. Gözlerimin içine baktı ve gülümsedi. Yani beni umursadı, nasıl olduğumu sordu. Bu saplantılı yönümü kimse bilmiyor. Tamamen gizliyim. Gerçek hayatta kimse hakkımda pek bir şey bilmiyor ve bilmemesi de daha iyi. Bazı gönderiler abartılı görünse de okuduklarımın çoğu gerçek gibi duruyor, değil mi? Okuduğum kullanıcılar sadece her gün yaptıklarının veya düşündüklerinin sadece ama sadece küçük bir kısmını paylaşıyorlar. O bahsettiği platoniğin siz olduğunu düşünün bir. Hepinizin internetteki toplulukların gizemleri çözme gücünün farkında olduğunu biliyorum. Çözülmemiş suçlardan üstü kapanmış dosyalara kadar büyük bir grup yetenekli insan bir araya geldiğinde her şeyi çözebiliyorlar. İşte bunların organize halini göstereceğim size. R Trace an Object. Bu subreddit insanların tişörtleri ve sandalyeler gibi sıradan günlük nesnelerin fotoğraflarının paylaşıldığı yer. Topluluk üyeleri bu nesnelerin nereden geldiğini belirlemeye çalışırlar. Neden böyle bir şey yaptıklarını sorabilirsin. Aralarında oyun mu oynuyorlar yoksa kuyu daha derine mi gidiyor? Aslında bu subreddit'in amacı önemli nesnelerin yerini belirlemek ve insanları tehlikeli durumlardan kurtarmak. F B I, Europol ve Avustralya hükümeti A B D'de A C A P, Europol ve Avustralya'da ise Trace an Object olarak adlandırılan programı yürütüyorlar. Bu programlar iki binlerin başında belirli maddelerin üreticilerini veya reşit olmayanlara karşı kötü şeyler yapan bilinmeyen bireyleri tanımlama misyonuyla başladı. Ve gerçekten de çok iyi çalışıyorlar. Rahatsız edici olan ise bir çocuğun tişörtü ve bilekliğinden o çocuğun şu an tehlikede olduğunu bilmek. Eğer dedektiflik üzerinde yeteneğin olduğunu düşünüyorsan bir ziyaret et derim. Belki bir can kurtarırsın.
Her sabah uyandığınızda birinin sizi izlediğini hissettiğinizi hayal edin. Markete gitmek için dışarı çıktığınızda yanınızdan yavaşça geçen araba yüzünden etrafa bakınırsınız. Çünkü sizi gözlemlemekle görevlendirilmiş bir ajan olabilir. Saçını karıştırması, burnunu kaşıması gibi önemsiz görünen davranışlar aslında gizli operasyon iletişim sinyalleridir ve bunu anlarsınız. Herkes bir anda sizi izlemeye başlamıştır. Hayır, bu baştaki bahsettiğim subreddit gibi değil. İnsanlar size aşık olduğu için takip etmiyor. Sadece takip ediyorlar. R-Gang Stalking son derece derin bir çukur. Bu olaylar iki binlerin başında popülerlik kazanmaya başladı ve şu anda o kadar yaygınlaştı ki bu videoyu izlemeye başlamadan önce bile terimi duymuş olabilirsiniz. Herkes şu buldum nokta M P dört videosunu biliyordur mesela. On binlerce insan yapıyor bunu. Keşfedilmemiş forumlarda, YouTube'da ve tabii ki Reddit'e kadar pek çok yerde aktifler. Takıntılı aşıklardansa bunlar daha da profesyonel. Bunun hakkında kitapları bile var. Bazıları telefonlarını veya evlerine dinleme cihazı yerleştirmek gibi elektronik, bazıları ise subliminal mesajlar ve hipnotizma gibi psikolojik silahlar içeriyor. Hedeflenen bireyler tamamen rastgele oluyor. Öyle psikolojik olarak bir hastalıkları genelde olmuyor ama çoğu öyle olduğunu hissediyormuş. Çoğu insan bunun terbiye edilmemiş bir paranoya ya da benzeri bir bozukluğun sonucu olduğunu söylüyor ve bence de öyle. Her ne kadar bunların ortasına denk gelmek zor olmasa da bu insanlar gerçekten çok paranoyak oluyor. Tamam, şu takip vakalarına bir bakma zamanı geldi galiba. Bir iki kişiye sorduğumda R-Psychosis'i önerdiler. Ve evet, burada yazılanların çoğu gerçek gibi duruyor. Bugünkü deneyimim. Neredeyse bir aydır doğru düzgün uyuyamıyorum. Komik gelebilir ama uyurken mikrodalga sesi saldırılarına maruz kalıyorum. Son iki hafta içinde tekrar bir krize girdim ve çok garip bir olay yaşandı. Okuduğum kitapları satmak için ikinci el bir kitapçıya gittim ve işler orada ilginçleşmeye başladı. Beni mağazada iki saatten fazla süre tuttular ve birkaç sivil kılığında personel bana gözcülük yapmaları için gönderdiler. Araç park ettiğim yerin önüne ve arkasına eşyalar koydular ki kaçamayayım. Sabrımın taştığı yer ise biri benim hırsız olduğumdan şüphelendiğini söylediği zamandı. O kadar durumdan şikayet ettim ki yönetici bana ödeme yaparak güzel bir portre çizmeye çalışıyordu. Diğer çalışanlar bana omuzumdan dokunarak sabırlı olduğum için teşekkür ettiler. Yani hepsi bir hırsızlık yapmayayım diye bana göz kulak oluyorlardı. Ancak yönetici paramı verecekken çok daha önemli bir müşteri tarafından aniden bir kredi kartı işlemi yapıldı. Sanki süper işitme yeteneklerine sahip bir hırsızmışım gibi numaraları ezberleyebileceğimi düşündüler. Ya da yakınlardaki tüm cihazlardan para çalabilen bir sihirli makinem varmış gibi. Ve bu cihazı bir ikinci el kitapçıyı dolandırmak için kullanıyormuşum. Oysa ki hedefim daha yüksekler olurdu. Kısacası beni dışarıya çıkarmıyorlardı. Bildiğin orada kilitli kalmıştım. Keşke büyük bir hacker olabilseydim. Böylece mikrodalgamı hackleyenleri durdurabilirdim. O an aklıma bir fikir geldi.
İşe iyi yanından bakmaya karar verdim. Bu kağıt kokan insanların beni hedef aldığını ve mikrodalgamı kullanarak saldırılar yaptığını kanıtlamanın tek yolu özel bir dedektif tutmak olduğunu fark ettim. Dijital anlamadığım bir şeyler kurdular eve. Ve evet, nihayet bugün dedektif komşumun mikrodalgama bir şeyler yaptığını onayladı. Diğer gönderiler bunun gibi psikolojik olan şeyleri anlatıyor ya da direkt onlarla dalga geçiyorlar. Dalga geçme olayı çok yaygın. Hatta bu subreddit'in en popüler postu açıkça bir üyeyle dalga geçen birinin gönderisiydi. Bir grup insanın seni takip ettiğine inandığın bir dünyada yaşamanın ne kadar korkutucu olduğunu hayal edemiyorum bile. Yani neden takip ettiklerini bile anlamıyorsun veya karşılık gelemiyorsun. Bu insanlar çoğumuzun yaşamadığı bir kabusun içinde yaşıyorlar. Evet, bazen olmayacak şeylere insanlar paranoyak olabiliyor. Ama paranoyak biri için kafasındaki her şey o an orada yaşanıyor. Kendisi durdurmak istese durdurmayacak mı sanıyorsun? Neyse, bu videoda bu kadar olsun o zaman. Kendine iyi bak. Ben kaçtım.
I just wanna rewind. I haven't seen you in a long time. You got me feeling so lonely. Even